Boşlukta bir hayat, duvarlar üstüme gelir, mesajlar sustu, engel koydu, kalbim geri gelir mi? Israr ettim, zorladım, seversem olur sandım, sevgi zorla olmazmış, bunu geç anladım. Aynaya bakıyorum, suç net benim. Kahraman değilim, hikayede kötüyüm bilin. Arkadaş araya girdi, ben çizgiyi geçtim. Bir duru duymadım, kendi kendimi seçtim. Yak canımı, zaten külden ibaret, zaman geri sarmaz, bu en net gerçek. Engelledin beni, haklısın belki, en ağır ceza seni kaybetmekti. Yak canımı, kaçmıyorum bu acıdan, masum değilim, saklanmam yalandan. Affet demek yetmez, biliyorum, bazen hatalar tek yönlü yol, dönmüyorum. İyi niyet dedim ama sonuç önemli, niyet masum olsa da izler derin ve kirli. Sınır dediğin şey çizgi değil duvarmış, ben o duvara çarptım, kalbim paramparça. Şimdi sessizlik konuşur, ben susarım. Bir mesaj daha atsam kendimi harcarım. Sevmek bazen vazgeçmektir öğrendim. Keşke daha önce bilseydim derdim. Zaman geçer, iz kalır, vicdan susmaz, iç yanar. Bu hikayede kazanan yok, sadece ders var. Yak canımı, zaten külden ibaret, zaman geri sarmaz, bu en net gerçek. Engelledin beni, haklısın belki, en ağır ceza seni kaybetmekti. Yak canımı, zaten külden ibaret, zaman geri sarmaz, bu en net gerçek. Engelledin beni, haklısın belki, en ağır ceza seni kaybetmekti.